Bir ilaç içsem bari diye düşündüm. Biraz kolonya sürsem, ferahlasam, pencereyi açsam. Şöyle bir şey yazdım sonra. Yağmur çamurlu bir elbise dikiyor şehre. Sıkılıyoruz hepimiz bu çamurlu giysinin içinde. Berbattı. Bir şiire böyle başlanmazdı. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Kapının arkasında yokum demiştim. Ve divanın altında da. Bulamazsınız ki artık beni. Hayatın ortasında. Kaybolmak istemiştim bir zamanlar. Beni kimse bulamazdı. Tanrı'nın arkasına saklanırım. O kocamandı, o en kocaman. Bir çocuğun hayalleri kadar bir zamanlar kendimi bulunmaz Hint kumaşı sanmıştım. Kaç metredir benim yokluğum? Benden daha çok var sanmıştım. Benim yokluğumdan dünyaya bir elbise çıkar sanmıştım. Dünyanın çıplaklığına bakmaya utandım. Sonunda ben de alıştım. Ah dedim sonra, ah. Bir tren geçti yine o tam o sıra. Ustura gibi kara, düdük çala çala. Geçti şiirimin ortasından. Kes şunu dedim, kes artık. Oldu olacak kan kardeşi olsun ruhumla yollar. Merak ederdim. Kesik başları ve sarı ışıklarıyla. Nereye gider bu insanlar? Raylar uzanırdı içimde kilometrelerce. Bu kara yılan gibi. Bilmezdim menzil neresi.